Aa, evet buradayım, doğru diyorsun. Tabii.
Çok akıllıdır. Ama ara sıra da beni kız...
Bazılarını yapamadım galiba.
İşte yirmi üç Nisan diye bir bayram var. Ama sadece...
Bana hiç gerek yok, yanlışım tarifte. Günler güneşler dolu.
Harikasın Bingöl.
Teşkilatlardan destek almak, şey almak bu işin püf noktası. Başka şöyle tanıyalım hemen.
Yarışma tabağı yapacağız. Öğrencilerimize hem e, örnek olması adına.
Balları, olay balın kalitesinde. Bunların her birinin gramı aynı. Orada da hassas herkesin bal kablarını tartacak. Yapılan kura sonucunda ismini okudum. Şekli bu. Görmüş olduğunuz gibi şans sendeyse ne kadar kararsan kar. O karalır oradan. Evet, ilk ismi Bari Sadıç. İlk yarışmacı. İkinci yarışmacının Osman Karanfil. Tamam. Herkes isminin olduğu yer arkadaşlar.
Fatih Berkay Mercik.
Ailesi buradan bu kızcağızın. Yardım edelim. Bunu ben de açamıyorum abi.
Kadir Doğan, yarışmacı arkadaşlara başarılar.
Kadir, balla aran nasıl?
Çok iyi. Bakalım.
Bir herhangi bir şey yok değil mi? Şeker, rahatsızlık, tansiyon, mansiyon, sıkıntı, polen rahatsızlığı yok.
İsmim Kadri Sadıç, Bingöllüyüm.
Haydi bakalım. Oo, afiyetle. Vallahi gayet güzel gidiyor. Türk bası devam ediyor. Melek, hadi Melek. Umudumuz Melek. Bal şampiyonu. Türkiye'nin en ilginç ve en lezzetli yarışması. Devam. Ankaralı. Ankaralı. Alkış nerede alkış? Son kaç saniye? Son kaç saniye? Nerede kronometre? Kablarınızı karıştırmayın, suyunu iç Bitlisli. Kız sen ne yaptın?
Birinciyi saymazsak birinci
Birinciyi saymazsa birinci bu. Valla bu da güzel bir yarışma taktiği. Birinciyi saymadan birinciyi seçiyoruz. <laughs> Alkış geliyor. altı yüz on dört gram bal tüketti. Alkışlar geliyor kim için? Kadri Sadıç için geliyor. Kadri Bey iddialıydınız zaten.
Yani arkadaşlar tabii ki gerçekten diğer arkadaşlar çok güzel, çok hınca hınç mücadele ettiler. Tabii ki bal benim alanım. Ben demin de slo- sloganda bahsettiğim gibi kahvaltıda balın yanında ne yenilir lafı bizde hep geçerlidir. Onun için e, bal bal yine de bal.
Değerli izleyiciler, hepiniz şeref verdiniz, hoş geldiniz. Özellikle dışarıdan Bingöl'e, bal gibi tatlı olan bu şehrimize şeref veren değerli konukların hep, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sefalar verdiniz. Arkadaşlar, biz Bingöl'de balla alakalı bütün ilgili arkadaşlar, kurumlar şu sloganı yaymaya çalışıyoruz. Ee, sağlığımıza zararlı olan şeyler tüketeceğimize gerçekten endemik bitkilerden, organik alanlardan elde edilen balı sosyal hayatımızda, gündelik hayatımızda çoğallaştırma, çoğaltmamızı tavsiye ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Mutluluklar diliyorum. Bingöl bal gibi mutlu ve tatlı olsun diyorum. Kadri Sadıç, ben biraz önce Bingöl'de düzenlenen Bal Şurası'nda düzenlenen bal yeme yarışmasında iki buçuk dakika içerisinde altı yüz elli grama yakın bir biraz bal yedim.
Yarışmadaki soruların tamamı arı, arıcılık, bal ve kovan üzerine. Bunu belirtelim. Tabii. Arı, arıcılık, bal.
Petekli bal tükettim. Ee, bu da gerçekten güzel bir doyum verdi.
Bal. Mesela atasözü.
Ben Bingöl'den katılıyorum.
Balla ilgili bir atasözü çıkabilir.
Bingöl bal şehri olduğu için biz de ilgili arkadaşlara bu şenliği daha şenlendirmek, gerçekten e, bal yenildiğinde bir kiloya yakın balın insanlara zarar ver, vermeyeceğini e, belirtmek amacıyla böyle bir organizasyona katıldık ve birinci seçildim.
Bal tutan nokta nokta. Tabii. Bunlar örnek. Bilgi arkasının arkasında sahnemizde mükemmel gösteriler sizinle olacak. Ateş Şov burada olacak sevgili Emrah'la birlikte. Ve e, başkanım adı?
Mutluluklar diliyorum. Siz de bal gibi tatlı ve mutlu olun arkadaşlar.
Sihirbazlık, illüzyon gösterileri, her şey.